Son dakika, Sedat Peker'in videolarında adı geçen Halil Falyalı uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Sedat Peker'in videolarında geçen kumarhane işletmecisi Halil Falyalı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uzun namlulu silahlarla saldırıya uğradı. Olayla ilgili gelen ilk bilgilere göre Halil Falyalı ve şoförü hayatını kaybetti. İddialara göre Falyalı evinin yakınlarında arazi aracıyla gelen şahıslar tarafından otomatik silahlarla tarandı. Saldırganlar adadan sürat teknesiyle kaçtı. Organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Peker'in çektiği videolarda da adı geçen Halil Falyalı, Girne'deki otelinden Çatalköy'e gittiği sırada içinde eşinin ve şoförünün bulunduğu konvoya uzun namlulu silahlarla saldırıda bulunuldu. Saldırı sonrası Falyalı'nın şoförü Murat Demirtaş olay yerinde hayatını kaybederken Halil Falyalı ağır şekilde yaralandı. Halil Falyalı önce Doktor Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'nde, ardından Yiğido Hastanesi'ne sevk edildiği ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı bildirildi. Falyalı'nın aracı kimliği belirsiz kişi veya kişilerce otomatik silahlarla tarandığı öğrenildi. İddialara göre Falyalı evinin yakınlarında arazi aracıyla gelen şahıslar tarafından otomatik silahlarla tarandı. Saldırganlar adadan sürat teknesiyle ayrıldı. Ayrıca Falyalı'yı öldüren suikast timi de MOBESE kameralarına yakalandı. 50'den fazla kovan bulundu. Olayın ardından suikastin işlendiği bölge görüntülendi. Olay yerini inceleyen polis ekipleri bölgede 50'den fazla kovan buldu. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemeleri sürerken yetkililerden ise herhangi bir resmi açıklama gelmedi.